Uzun evliliklerin mimarı. Bu soruyu niye sormuş seyircimiz bilmiyorum. Bunun cevabı belli. Kadınlar mı erkekler mi demiş.
Uzun evliliğin mimarı ne biliyor musun? Saygı. İki tarafın karşılıklı saygısı. Bak bu çok önemli. Şimdi %80 ölçüde kadın mimarıdır. Bazı evliliklerde erkek alttan alır. Bak alttan alma tabirini özellikle kullanıyorum.
O çok az ama. Yani çok az.
Ya artık günümüzde pek kalmadı. Bazı evliliklerde de kadınlar alttan alır. Ama saygı, karşılıklı saygı yitirilmediği zaman evlilik uzun sürüyor. Çünkü tartışmalar olacak. Yani fikir ayrılıkları olacak. Bunu olmadığı bir evlilik olamaz. O gariptir. Bir şeyler saklanıyordur karşılıklı. Bir ikiyüzlülük vardır. Ama saygıyı yitirmezseniz evlilik uzun süre devam edebilir. Bu çok önemli bir şey. Saygı duygusundan asla vazgeçmeyelim. Bak birinci sıraya sevgiyi koyarlar. Doğru değil. Saygı. Çünkü saygı yoksa sevgi çok bir işe yaramaz. Ben seni çok seviyorum ama işte tokat atıyorum. Öyle bir şey yok. Ben seni çok seviyorum ama işte saygısızlık yapabilirim ama seviyorum. Öyle bir şey yok. Mesela bazen genç kızlardan bana gelen sorular şöyledir.
Öyle bir şey yok.
Bak 20-25 yaş kitlesi. İşte Adil abi, ben artık abi olduğum için <laughs> 40'larıma gidiyorum yani, böyle bir durum var, yaşlanıyorum. Ya işte bana biraz kötü davranıyor ama beni seviyor. Nasıl bir şey bu? Böyle bir şey yok. Sevgiden önce saygı var. Saygı duymuyorsa adamda bir davranış sorunu olabilir. Ve burada ne oluyor? Bak biraz önce güzel, çok güzel bir şey söyledin açarken programı. Tanıyamıyoruz. Hayır, aslında karşınızdaki insan sinyalleri veriyor. Ama kadınlarda duygu beyin sağ taraf devrede ya. Onu görmüyor, görmezden geliyor, konduramıyor, onu görmek istemiyor. Çünkü seviyor. Şimdi o sinyalleri görün.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. İki şey söyle, buyur.
Biz bak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Burada annelere çok görev düşüyor.
Doğru.
Sen az önce dedin ya Adil abi bana kötü davranıyor ama beni seviyor.
Hı.
Şimdi çocuğumuz küçük yaşlarda arkadaşlarıyla oyun oynadığı zaman diğer arkadaşı ona tokat atıp yanına geldiği zaman anne bana tokat attı dediği zaman sevmiştir seni diyoruz çocuğa.
Aa bak yanlış öğretti işte.
Ya demiyor muyuz hepimiz? Sevmiştir, sana yanlışlıkla bunu yapmıştır. Biz o çocuğa tokat atmanın işte ona o anda işte hani kur yaparken zarar vermenin sevmek olduğunu anlatıyoruz.
Yanlış öğretti. Evet.
Aslında biz kadınlara burada çok görev düşüyor.
Hem de nasıl? Bir de bizim toplumumuzda sevgiyi gösterme yöntemi bu verdiğin güzel örnek gibi yanlış. Mesela bazı aileler vardır kötü sözlerle sever. Sen eşek seni falan. Şimdi sevginin hep gösterimi yanlış olduğu için bazen hani severken böyle sırtına vurur falan. Türk filmlerinde de vardır bu. Ama böyle olmaz, böyle olmaz.
Ama bir şey söyleyeceğim Adil ya, ben severken böyle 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 yapanlardan böyle çocuğum mesela bana bak yemin ediyorum evet.
Efendim suçüstü. Suçüstü şu an yakalandı.
Bak ağzını burnunu yerim deyip evlat böyle sevilir ya, bilmiyorum hani tutamıyorsun kendini böyle mıncır mıncır.
<laughs> Böyle mıncır mıncır. Beni mıncırma da şu an ben biraz uzak durayım. Hayır, öyle bir havaya girdin ki şu an. Tamam neyse.
Ay seni mıncırayım mı yani?
<laughs> Yok, hayır, ben kendimi koruyorum şu an. Yani öyle bir bana doğru hamle yapınca bir an tedirgin oldum da.
Pardon ya, ben bir dakika onu hamle yaptım mı? Ben burada böyle çocuğumdan bahsediyorum burada.
<laughs> Üstüme alındım, üstüme alındım.
Sen üzerine alınmak istemişsin.
<laughs> Olabilir, olabilir. Buyurun efendim, sorulara devam edelim.
Şimdi seninle çok güzel bir video çektik YouTube'da.
Evet.
Giden sevgiliyi nasıl geri getirirsin videosu.
Evet.
Ama bir dakika, şimdi YouTube'a girip izlemeyin, sonra izleyin, olur mu? Çünkü burada önemli bilgilerimiz var.
Evet. Doğru.
Eğer sevgiliniz geri gittiyse, kocanızı eve bağlayamıyorsanız, onu hani geri çevirmek istiyorsanız, giden sevgilinin ardından ne yapacağınızı bilmiyorsanız, Hayatta Her Şey Var YouTube'da ya da YouTube Hayatta Her Şey Var kanalında Adil'le özel bir video çektik. Giden sevgili nasıl geri gelir diye, onu izleyin. Şimdi terk edilen kadın sevdiği kişiyi tekrar getirebilir mi?
Getirebilir. Getirebilir ama bunun yöntemi onu günde 25 defa arayıp sürekli beni niye terk ettin diye mesajlar atmak değil. Bu değil. Çünkü erkek daha da uzaklaşıyor ve erkek, şöyle bir şey var erkek psikolojisinde. Eğer o kadın ona inanılmaz derecede bağlıysa, yani terk ettikten sonra, ayrıldıktan sonra da kadın onu unutamıyorsa erkek biraz tabiri caizse havalanıyor. Bak havalanıyor, diyor ki bu da beni unutamadı. Benim burada kadınlara en zor şeyi tavsiye ediyorum. Zor bir kadının gerçekleştirmesi. Lütfen biraz mesafe koyun. Ayrılıktan sonra mesafe koyun. Çünkü o adam sizi cepte görür sonra. Bak terk ettim. Ben seni terk ettim. Sürekli mesaj atıyorsun. Sürekli mesaj atıyorsun bana. Benim arkadaşlarıma tavrım ne oluyor biliyor musun? Hani ben yapmam da erkeklerde şöyle bir şey.
Ne yapıyorsun?
Aa, abi baksana unutamamış beni ya. Baksana abi hala mesaj, bu ne ya falan.
Unutamadım belli.
Ama işte adama o gazı verme. Yanlış çalışıyorsun orada. Şöyle bir şey olmalı. Erkekte ayrılık sonrası 3 aşama var.
Nedir?
1, abi ya beni unutamamıştır. 2, ya eminim var ya dönecek. 3, acaba hala beni düşünüyor mu? Ne zaman bu noktaya geliyor? Bir ay sonra. 30 gün kuralını onun için koyduk. Yani erkek zaten bir ayrılığı algılaması bir ay sürüyor. Ya kızlar ayrıldım galiba diyor. Çünkü kadın aramadığı zaman, mesaj atmadığı zaman, kendi hayatına doğru yöneldiği zaman erkek diyor ki galiba artık beni düşünmüyor. Ve bir erkeğe hiçbir şey bu kadar çok koyamaz. Bak beni artık düşünmüyor duygusu. Artık bana mesaj atmıyor, beni aramıyor. Demek ki bu kadın belki de hayatına başka biri girdi. Burada sinirlenmeye başlar ve hala seviyorsa bir mücadele etmeye başlar. Sürekli kendini tutamayıp mesaj atanlar var. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Yapmayın bunu. Bu çok önemli bir konu. İşte 3 gün dayanamadım, mesaj attım falan bana dönmesi için. Yanlış bir şey. Kesinlikle doğru değil.
Dönmez mi?
Kalan eşyaları nasıl isterim? Bak ek bir soru. Biraz bu konularda uzmanlığım olduğu için. Kalan eşyaları isteyeyim mi? Bir süre bekleyin. Bir ay bekleyin. Bırakın eşyaları. Ondan sonra çok yumuşak bir üslupla lütfen. Çok yumuşak bir üslupla. Seni bunun için rahatsız etmek istemezdim. Sanki hani ona öfkeli değil. Öfkeli olduğunda hala ona aşık olduğunu düşünecek. Yapma. Bunun için rahatsız etmek istemezdim ama o eşyalar var ya, bazıları bana gerekiyor. Kargo yaparsan çok sevinirim. Bak çok ustalıklı bir yöntem. Bir kargoyla yollarsan sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Böyle kibar. Laf sokmaya çalışmayın. Laf sokmak, aforizma.
Ama ben de mesela ayrıldıktan sonra hediye, hadi beraberken hediye vermiştir erkek.
Evet.
Ayrıldıktan sonra onu geri ister ya.
Ya çok kötü ya o.
Hani çok kötü.
<laughs> Çok kötü. Hediyeleri geri isteme kısmı. Yani o bence dip.
Yani ister kız ister erkek, yani hiç fark etmiyor.
Ya bunu yapma. Yapmayın. Yapmayın. Hediyeleri geri ama.
Sana aldığım hediyeleri de geri ver.
Yap. <laughs> Bir insanı, sana bir şey söyleyeceğim.
Çok fena.
Bir insanı ayrılıkta tanıyorsun. Bak ayrılık aşamasında onun gerçek yüzünü görüyorsun.
%100.
Tartışmalarda ve ayrılık aşamasında. Mesela evli çiftler şunu söyler boşanma aşamasında. Ya hiç tanıyamamışım be. Hiç tanıyamamışım.
Tanıyamamışım değil mi?
Bak 5-10 senedir 20 senedir evliler bile der. Hiç tanıyamamışım bu adamı falan. Buyurun.
Yakışıklı erkek olmak kadınlar için yeterli mi diyor sevgili Sait. Şu anda bizi izliyormuş.
Evet. Özellikle mi bana sorduğun bu soruyu bilemiyorum ama. Yani bilemiyorum.
Yakışıklı erkek. Sen kendini yakışıklı buluyor musun?
Ben kendimi sempatik buluyorum.
Yani kadınlar için, bir dakika, kadınlar için çekici misin yani?
Yakışıklı hayır. Kendimi hiç ben yakışıklı havasına girmem. Bu golü yemeyeceğim. Yok öyle bir havaya girmem.
Çünkü bu soruyu senin için sormadım ben. Bu soruyu Sait sormuş.
<laughs> Sait için sor. Sait yakışıklı.
Yakışıklı erkek olmak kadınlar için yeterli mi?
Sait yakışıklı.
Tam tersine Sait burada bir şeyler yazmış ama onu söylemeyeceğim.
Hiçbir şekilde Sait yakışıklı adamsın, saygım var bunu sorduğuna göre ama yeterli değil, sen de bunun farkındasın. Kadınlar için çok iyi çalışması gereken bir yer var, o da burası bak, ağız.
Lafazan olacaksın yani.
Çok.
Ay kızlar, o zaman çok laf yapana inanmayacaksın.
Çok. Çok.
Buradan bu çıkıyor yani.
Çok.
Çok lafta çok yalan, çok malda çok haramlar.
Kadınlar özel. Bak. Bak. Aa, çok güzel söyledin, bravo. Şimdi erkek görsel bir varlık.
Öyle.
Erkek kadının, ben vereceğim şu tüyoları.
Anlat sen, biz sizi daha iyi tanıyalım.
Kadının güzel olması çok önemli erkek için. Kadınlar onun için çok makyaj yapar, bakım yapar. Erkek görsel bir varlık, görür. Hani daha derinini düşünmez. Ama kadın işitsel. Kadının kulağına hitap edeceksin. Bak çok önemli. Onun için at hırsızları çok zampara. At hırsızları var ya, bak izliyorlar beni biliyorum. Bazı at hırsızları var.
Atırsızı ne ya?
At çalan. Hani kovboy film. <laughs>
Ya hayır. Ay Adil ya.
Ya erkek dünyasında öyle bir şey var.
Hayır, nasıl tanımlıyorsun atırsızını yani?
At hırsız. Ya bir erkek dünyasında yani ben yok şöyle tabiri caizse hani şimdi biz bize konuşuyoruz burada ikimiz.
Çok mu yalan söyler? Çok mu çapkındır?
Yani şöyle bir durum var.
İkimiz konuşuyoruz tabii burada.
<laughs> Şöyle bir durum var.
<laughs> Kimse yok.
Özellikle hani erkek dünyasında çok tipsiz, hani fiziksel olarak çok yeterli olmayan erkeklere, yani erkek dünyasında böyle bir muhabbet vardır.
Allah'ın yarattığına nasıl söylüyorsun? Bak tövbe tövbe.
Ya abi bu adam da hani falan ama ne kadar çapkın olur. Neden? Çünkü dili çok iyi çalışır, ağzı. Kadına doğru ilgiyi gösterir, sürekli ilgi gösterir ve kadınlar ilgiyi severler. Onun için erkeğin yakışıklı olması aslında bir şey söyleyeyim mi? Bak ilginç, hiçbir şey ifade etmiyor. Kadın şöyle bir bakar, aa hoş bir adam falan. Sonra oturur, konuşamıyor adam, laf edemiyor. Yani kendini ifade edemiyor. Kadına doğru kelimeleri doğru zamanda, bak bir de o var. Doğru zamanda, öyle her an değil.
Ya burada hep kadınlara mesela şeyler veriyoruz, tiyolar veriyoruz. Benim aslan parçalarım da var burada. Bak burada çok yakışıklı erkekler var.
Oo, vay, babalar var burada, evet.
Evet, burada beyefendiler var.
Aynen.
Onlara da kadınların gönlünü alma yolunda küçük tiyolar versene.
Bir şey söyle. Hadi bir iki tüyo versene. Hadi kadın olarak kadın dünyasından. Ver bir iki.
Ben niye vereyim? Burada uzman sensin, sen vereceksin.
<laughs> Ama söylersin sen.
Hayır. Sen söyle.
Şimdi erkeklere benim ilk tüyom şu.
Yani bir erkek bir kadının gönlünü nasıl fethetmeli?
İlk olarak yapması gereken bir tarzı olmalı. Bak bu çok önemli kadınlar için.
Ne gibi bir tarz?
Bir tarzı olacak. Kendine ait bir tarz. Hangi kültürden geliyorsa, bak hangi sosyoekonomik kültürden geliyorsa, müzik zevkiyle, dünyaya bakışıyla ona göre giyinmeli ve müzik dinlemeli.
Örnek ver Adil, örnek.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sana.
Türk halk müziğini seviyorum.
Mesela şimdi bak şöyle bir örnek vereyim mesela.
Bir tane Türk halk müziği şarkısı söylemen lazım burada şimdi.
Ben mi?
<laughs>
Ben.
Bana mı dedim başkasına mı?
<laughs> Sana dedim. Tamam, hangi tarz müzikten hoşlanıyorsun?
Ben Türk halk müziği hiç dinlemedim. Bilmiyorum. Mesela benim tarzım o değil. Tarzım değil. Saygım sonsuz ama ben o kültürde büyümedim. Bak bu çok önemli bir şey. Büyümedim kültür.
Yani sen şeyi bilmiyorsun. Bir şey, türkü var ya.
Sana yakışır ama. Buyur söyle.
Uçan kuştan, esen yelden sakınırım saklı. Bunu bilmiyor musun?
Aha, bilmiyorum, hayır.
Nasıl? Peki sen kendi bildiğin dilden anlat. Ne tarz dinliyorsun?
Şimdi bir tarzı, bir giyim tarzı özellikle bak. Öncelikle tamam gireceğim, müziğe gireceğim.
Müzikten girdin.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika. <laughs> Sakin müziğe. Ben programda terliyorum şu an yoğun olarak burada.
Bak şöyle gidersen biraz terlemez. Üzerime üzerime yürüyor.
Burada şu an ter altında kaldım. Öncelikle giyim tarzını oluştur. Takım elbise ise senin tarzın. Spor giyinme o kadar. Çünkü senin üstünde iğreti duruyor. Bak mesela burada resimler gösteriyoruz ya kadınlardan. Erkeklerden de çalışma yapabiliriz eğer isterseniz efendim. Sayın yönetmenim ve editörleri sesleniyorum. Mesela giyim tarzın çok önemli. Kendini özetlemeli. Ben şimdi casual smart giyiniyorum. Yani yumuşak, efendim böyle rahat bir giyimim var. Yani böyle fazla takım elbise giymem. Bak bunun altında mesela, bunun altında spor ayakkabı var.
Casual smartmış. Ne diyorsun yani, spor ayakkabı, pantolon, ceket diyoruz biz buna.
Spor ayakkabı mesela kösele ayakkabı mesela ben giyemem. Bana oturmuyor çünkü. Kendi tarzımı biliyorum. Ne olduğunu biliyorum. Kendi tarzını oluştur. İki, doğru bir koku kullan. Bak erkekler kokuda o kadar yeterli değiller. Kokunu doğru seç. Kişisel bakımına, temizliğine dikkat et. Titiz ol. Biraz entelektüel ol. İki, muhabbet edebilmen lazım. Erkekler Türkiye'de kitap okumuyorlar. Satılan 100 kitaptan 82'sini kadınlar satın alıyor. İki cümle edemiyor. Biraz sinema bilgin olsun, biraz tiyatro bilgin olsun. Bunlar çok etkileyici şeyler.
Peki.
Kendini geliştir. Bir de bir şey daha söyleyebilir miyim? Kendi kararlarını ver. Çok ana kuzusu olma. Benim Türkiye'deki erkeklere en büyük eleştirim bu. Birçoğuna <laughs> ana kuzusu. Yani şu, anneye saygımız sonsuz ama bir kendin bir dur, bir birey ol. Yani 40 yaşında hala bakalım annem seni beğenecek mi? Allah Allah. Allah Allah.
Ah, seyircimizin durumu çok vahim. Çünkü karısı evli bir dizi oyuncusuna aşıkmış.
Nasıl?
Her zaman diyor evli bir dizi oyuncusuna aşık. Ne zaman diyor televizyona çıksa böyle, evet.
Ha, beğeni var, beğeni var. Anladım. Beğeni var, evet.
Tabii kocasının yanında onu böyle dikkatlice izlediği için adam da rahatsız oluyor. Nasıl tarif edilir diyor bu durum. Ne denilir?
Ben
Ben karım için ne yapmam gerekiyor?
bu konuda çok can alıcı bir örnek verebilirim ama versem mi bilemedim. Şimdi çok saygı duyduğum bir sanatçı var.
Söyle.
Tarkan, çok saygı duyduğum tarzına, müziğine saygı duyduğum. Bütün yaşadığım ilişkilerde Tarkan televizyona çıktığında tamam abi ben yokum orada. Direkt televizyona kilitlenir bir kadın. Direkt aa Tarkan çıktı. Bir efsun mu var? Bir illüzyon mu var? Nasıl büyük bir...
Aa ne güzel, sen o zaman onların halinden anlarsın.
<laughs> Şimdi ben buna alışmışım. Biliyorum Tarkan televizyona çıktığı zaman işte şeyde böyle klibi falan ben direkt çıkıyorum gidiyorum gezmeye falan. Zaten ben orada yokum yani. Direkt böyle bir illüzyon oluyor kadında. Aa Tarkan falan. Bu olabilir.
Ama tamam, bu karın olursa düşünsene, karın yanında oturuyor ve diyor ki <gasps> X, şimdi isim de vermeyeceğim, kim olduğunu söylemeyeyim.
Bu beğeni. Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Allah'ım çıktı diyor. Gönlümün erkeği, yakışıklım.
Sana bir şey söyleyeyim. Televizyonun fişini direkt çekerim. Yemin ediyorum.
Ha?
Direkt fişi çekerim ben orada. Derim ki ya affedersin de burada yani bir ekol duruyor. Yanlış anlama ama sen neyi izliyorsun diye bir kendime bir hatırlatırım yani.
Gerçekten mi?
Tabii ki canım şöyle bir...
Tarkan'la sen. <laughs> Ekol. <laughs>
Canım birazcık makara yapmayı bileceksin yani, o kadar da değil.
Ha, durumu diyorsun, biraz tiye alacaksın.
Biraz espri etiği alacaksın.
Espriye.
Orada tepki olmaz. Biraz şakalaşacaksın.
Peki tam tersi olursa mesela kocamla yan yana oturuyorum.
Hı. Evet.
Televizyonda çok seksi, çok güzel, çok alımlı.
Evet.
Ki televizyondaki bütün dizilerdeki kadınlar da öyle kardeşim, hepsi ip gibi. <laughs> İncecik belleri var değil mi?
İp gibi.
Çok güzeller hepsi.
Güzel, evet.
Hepsi çok bakımlı. Ben televizyondayım ve kocam karşıda dizideki kadını öyle bir kesiyor ki ve ben de onu görüyorum.
Öyle bir kesiyor ki. Tepkisini ölçmek için kanalı niye değiştirmiyorsun Nur Viral?
Ay ne yapmak lazım?
Kanalı değiştir o anda. Bir sırtlan belgeseli aç. Hemen bir <laughs> sırtlan belgeseli aç.
Bir dakika dur. Kanalı değiştirirsem, hayır kanalı değiştirirsem, hayatım kanalı değiştirirsem adam orada anlıyor benim kıskançlık yaptığımı.
Aç orada bakalım ne yapacak. Buyur.
Ona da çaktırmamam lazım.
Ha. Ha. Bak ben sana çok güzel bir taktik vereyim mi?
Kanalı değiştirdim. Dedi ki mesela, ya niye değiştirdin, izliyordum dedi.
Ben bu tip durumlarda şu taktiği veririm. Gerginlik olmadan laf sokun. Yani böyle sempatik bir şekilde.
Laf sok.
Bak değiştirdi.
Mesela ben erkeğim.
Değiştirdi. Bak sen erkeksin, bakıyorsun. Bakıyorsun oraya ama kitlen.
Vay be kadına bak.
Hayır, kitlenmeni istiyorum oraya. Başka o anda evrende hiçbir şey yok o an.
Nereye ki? Kitlendim bak.
Kitlen oraya. Ben yokum orada. Ben Nur'um. Bu arada ben Nur'um. Ben Nur'um yani, öyle düşünelim. Kanalı değiştirdim ve şöyle yaptım.
Ne yapıyorsun ya?
Başka hiçbir kadına bakamazsın. Yasaklıyorum canım.
Vay.
Yasaklıyorum. Tavrımı koydum orada.
<laughs> Ama şey öyle tatlı tatlı değil mi?
Noktayı koydum. Tabii ki espri bak. Espri şakalaşmak için iyi bir fırsattır o. Hemen gerginliğe dönüştürmeyin.
Ben buradayken gözünü oyarım.
Gerginliğe dönüştürmeyin.
Başka hiçbir kadına bakamam.
Ya gözünü oyma falan değil. Bak başka her türlü kadına bakmanı yasaklıyorum canım. Burada ben varım bak. Tamam. Bu.
Konu kapanmıştır.
Olabildiği kadar nur oldum.